Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildiriminin tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Hepinize de teşekkür ediyorum. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Üç tane haber bekliyorsunuz. İş mi, aşk mı, maddi mi, manevi mi, sosyal çevre mi? Üç tane haber bekliyorsunuz. Bu üç tane haber gelecek size arkadaşlar. Yani ne konuyla alakalıysa bu üç tane haber size geliyor dostlarım. Çok gözyaşınız var. Bakın siliyorum ben bunları. Hala akıyor, masaya da düştü. Yani çok fazla gözyaşlarınız var. O kadar çok birikmiş, o kadar çok birikmiş ki bir anda patlayacaksınız. Yani bir anda ağlama patlaması yaşayacaksınız arkadaşlar. Ama bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. Bu gözyaşı döktükten sonra bayağı böyle bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz hem de dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, siz arkadaşlar iki tane kapıya evet diyeceksiniz. Size iki tane teklif gelecek. Bu iki tane kapıya da teklife de evet diyeceksiniz arkadaşlar. İki tane büyük şans var. İş fırsatı olur, maddi manevi bu her şey olabilir. İki tane çok büyük bir teklif geliyor. Bunu iyi değerlendirin derim dostlarım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ücretli kahve falı baktırmak istiyorsanız kahve falı, çay falı büyük indirim yaptım. Sadece bu ay bakacağım. Onun dışında bakmayacağım. İzleyicilerime özel Kahve Falında iki bin yirmi iki Instagram sayfam. Bu videonun altına açıklama kısmına yazıyorum. Oradan görüşün, asistanımla yardımcı olacaktır size. Ee, büyük indirim yaptım dediğim gibi sadece izleyicilerim özel olacak. Yazabilirsiniz. Baktırmak isteyenler yazabilir. Aralık ayında size bir yerden bir para gelecek dostlarım. Bu tazminat olur. Toplu bir şey satacaksınızdır. Alacağınız vardır. Yani Aralık ayında size e, toplu bir para gelecek. Bakın şu anda Eylül ayındayız. Eylül iki bin yirmi iki yılındayız. Aralık ayında. Dediğim gibi size toplu e, özel bir para gelecek. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada ağlayan küçük bir kız çocuğu var. Sürekli ağlıyor, sürekli ağlıyor. Ama bunu ağlamaları dinecek. Büyük bir derdi, büyük bir sıkıntısı var bu küçük çocuğun, evet. Büyük bir sıkıntısı var, o çözülecek. Okul, eğitim hayatı devam edenler eğitim hayatınızı çok güzel bir şekilde tamamlayacaksınız. Önünüz açık, kısmetleriniz açık. Yani iyi yerlere geleceğinize ben inanıyorum. Çalışan demir pas tutmaz da çalıştıkça pas tutmayacaksınız.
X işareti var. Birinin üzerini karalıyorsunuz. Böyle X işareti yapıyorsunuz. Onu hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Tamamen karalıyorsunuz onu. Çıkarıyorsunuz hayatınızdan. Çünkü o size çok yük veriyor. Hem maddi yük veriyor, hem manevi yük veriyor. Onu hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, çok özlediğiniz biri var. Yani bu kişiyi o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki haddi hesabı yok. O da sizi özlemiş. Yani ortak bir noktada e, buluşacaksınız. Yani uzun zamandır görmediğiniz kişiyle görüşüyorsunuz yakın bir zamanda. Sizin üzerinizde çok fazla göz var ve nazar da var sizde, onu gördüm. Ağır bir nazar var bir de yakınlarınızın nazarı değmiş. Yakın çevrenizden bu nazarlar, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar e, ev alabilirsiniz. Siz ya da hane içinden biri bir eve girişebilir. Umarım ev sahibi olmak isteyen herkes ev sahibi olur dostlarım. Burada yarım kalmış e, bir aşk görüyorum. Bu yarım kalmış aşk tamamlanacak. Hem de yakın zamanda bu yarım kalmış aşkı tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada elli üç yaşında bir bayan var. Sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor. Bu elli üç yaşındaki bayanın size bir hayırlı bir haberi var. Yani bu sizin ileriye dönük geleceğinizle alakalı, planlarınızla alakalı bir haber size verecek. Burada kocaman bir uğur böceği var. Yanında da iki rakamı çıkmış. Size iki vakitte, iki gün, iki hafta, iki ay bile olabilir. Çok güzel bir uğur böceği var. Bu uğur böceği size gelecek. Size bir dokunuş yapacak dostlarım. Kafanızı karıştıranlar var. Yakın çevrenizden, yakın akrabalarınızdan. Bunların kafanızı karıştırmasına izin vermeyin arkadaşlar. İzin verirseniz kafanız daha da bir karışacak. Bu sefer hiçbir şey yapamaz hale geleceksiniz. Şöyle söyleyeyim, e, burada herkese böyle bakan bir adam görüyorum. Yani herkese konuşuyoruz. Bu adam hatta iki ya da üç kişiyi birden idare ediyor. iki ya da üç tane sevgilisi var. Bu büyük bir patlak verecek. Siz de buna şahit olacaksınız. Bir ay sonra bir otobüs yolculuğunuz var. Memleketinize gidiyorsunuz. Birine yardım edeceksiniz ama o size riyakarlık yapacak. Yani siz onun elinden tutacaksınız, ona destek olacaksınız. Ama o size riyakarlık yapacak dostlarım. Bir şeye çok üzülüyorsunuz, çok kafaya takıyorsunuz ama artık üzülmeyeceksiniz. Artık kafaya takmayacaksınız dostlarım. Burada büyük büyük ağaçlar var. Çok kısmetlisiniz. Bu ağaçlar çok güçlü ağaçlar. Yani önünüz açık. Ailenize size çok destek oluyor, çevrenize destek oluyor. Yani burada büyük büyük ağaçlar var. Çok güçlüsünüz, öyle söyleyeyim size. Ufaktan ufaktan böyle bir para biriktirip bir şeyler almaya başlayacaksınız. İleriye dönük, ileride daha rahat edebilmeniz için bir şeyler yapacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim. Burada uzun saçlı, esmer, gözlüklü bir bayan var. <clears throat> Bu bayan çok temiz kalpli, iyi niyetli. Böyle kırk kırk beş yaşlarında. Bu kadının e, size bir teklifi olacak, bir iş teklifi olacak. Bu kırk kırk beş yaşlarındaki bayanın size bir iş teklifi olacak dostlarım. Burada yoğun bir baş ağrısı ve göz ağrısı yaşayacaksınız birkaç hafta içerisinde. Yani sinirleneceksiniz, o size baş ağrısı ve göz ağrısı yapacak. Birini göreceksiniz, uzun zamandır görmemişsiniz, çok şaşıracaksınız onu görünce. Yani uzun yıllardır e, görmediğiniz biriyle e, yolda karşılaşacaksınız dostlarım. Y harfi ve A, S harfi bir bayandan size bir şey getirecek bu bayan. Y, A, S harfi bir bayan e, size bir şey getirecek, güzel bir şey hem de. Şu an sıkıntılı bir dönemdesiniz. Hem maddi hem manevi. Ama bu dönemi atlatacaksınız. Yani bu yıl bittikten sonra bakın iki bin yirmi üç yılı uğurlu ayınız yine burada da çıkmış. iki bin yirmi üç ayının Mart ayından sonra büyük bir sürprizlerle karşılaşacaksınız dostlarım. Biri gidecek, siz de onun peşinden gideceksiniz. Bakalım nereye gidiyor, onu takip edeceksiniz. Burada arkadaşlar e, ikinci kat ya da birinci kat bir ev alabilirsiniz. Ya da böyle bir eve, kiralık bir eve geçebilirsiniz. Bakın burada bir ev çıkmış. Alnı geniş, burnu sivri, çenesi sivri, dudakları çok ince bir bayan var. Çok üzgün bir bayan. Bu bayan sizi düşünüyor. Küs olduğunuz biri olabilir mi? Sizi çok düşünüyor. Dostlarım burada kulaklık takmış sürekli böyle müzik dinleyen biri var. Bu siz olursunuz, ailenizden biri olur. Sürekli kulaklıkla müzik dinliyor. Belki kulakla ilgili bir işi var, müzik dinliyor, bir şey dinliyor. Bu kişi ama e, kulaklıkla ilgili çok sıkıntı yaşayabilir. Çok böyle müzik sesi dinlemek diye bir şey değil. M harfi bir bayan var. E, sizden gelip özür dileyecek. M, Manisa'nın M'si sizden geliyor. Bu kişi özür diliyor. Sizi kırmış çünkü. Çok düşünüyorsunuz. Ne yapsam, ne etsem. Bu ay şunu mu yapsam, seneye bu planı mı yapsam. Böyle hesap kitap çok yapıyorsunuz ama bu kadar çok kafanızı karıştırmayın derim. Burada bir kademe atlayacak bir adam görüyorum. <coughs> Siz olursunuz, eşiniz, ailenizden biri olur. Çok güzel bir terfi var. Büyük bir yükselişe geçecek bu adam. Ya babanız ya amcanız ya dedeniz ya dayınız ya abinizden özür dileyeceksiniz. Onu kıracaksınız, yakın zamanda gidip özür dileyeceksiniz.
Şöyle söyleyeyim, e, burada birine sürpriz yapacaksınız. Yani bir hediye alacaksınız. Hediyenin büyük küçüğü zaten olmaz. Gidip o kişiye sürpriz yapacaksınız. Burada büyük bir altın var. Yani yükselişe geçiyorsunuz. Büyük bir altın parlıyor, gözüme çarptı. Emin adımlarla işinizi gücünüzü sağlamlaştırıyorsunuz. Mesleğinizi elinize alıyorsunuz. Siz ya da hane içinden biri, çocuklarınız da olabilir. Ondan sonra yuva kuracak bu kişi. Ama ilk önce mesleğini eline alacak. Şöyle söyleyeyim, e, burada göğsünüzü gere gere bir ortama gireceksiniz. O ortamda zamanında size böyle dışladılar mı? Bir sıkıntı mı oldu? Geçmişteki işte mi bir şey oldu? Ama göğsünüzü gere gere giriyorsunuz. Herkes şok oluyor. Çok kalabalık bir işe girişebilirsiniz arkadaşlar. Yani çok kalabalık bir işte e, bir sorumlu bir şef, bir müdür bir şey olabilirsiniz. Çok kalabalık bir ortama işe giriyorsunuz. Birini çok sallıyorsunuz. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Onu çok sallıyorsunuz. Ama artık o kişiyi sallamayacaksınız. Yani onun e, gerçek değerini, size olan gerçek sevgisini öğreneceksiniz. Burada e, gizli bir saklanmış, pusuya saklanmış bir yılan görüyorum. Yani sizin e, gizli bir düşmanınız var. Pusuya saklanmış bir şekilde size doğru bakıyor. Yani gözleri felfecir, yani öyle söyleyeyim, bir gizli bir arkadaşınız var. Gizli gizli yılan gibi, yani onu söyleyeyim. Gizli işler çeviriyor bu kişi. Yani o yüzden hep diyorum, özelinizi, bir şeyinizi kimseye anlatmayın. Güvenseniz bile anlatmayın. Gözleri hafif çekik burada bir bayan var. Bu bayanın size hayırlı bir haberi var. Gözleri hafif çekik, e, hoş bir bayan, esmer bir bayan. Bu bayanın size güzel bir haberi var. Bu da e, şöyle söyleyeyim. Gözlüklü bir adam çıkmış. Bu adam size sürekli yalan söylüyor. Gözlüklü, esmer, yoğun, kirli sakalı olan bir adam. Sürekli yalan söylüyor da bu geçmişteki yalan söyledi, ayrıldınız. Ama pişman olacak. Bu sizi üzdüğü için, sizi yıprattığı için pişman olacak. Kredi çekip biraz da paranız var galiba, bir şey alacaksınız ileriye dönük ya da bir iş mi kuracaksınız? Ya da ortak bir şey mi yapacaksınız? Bir şeyler dönecek yani. Omzunuzda çok fazla yük var. Bir sürü yük var. Bu omzunuzdaki yüklerden kurtulacaksınız. Gözleriniz çok uzaklara dalıyor. Yani bu yük sizi çok böyle uzaklara daldırmış ama bundan kurtulacaksınız dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Arkadaşlar dileğinizle ilgili şu an bir gelişme yok. Olmayacak demiyorum. Ama vakti ve zamanı var. Yarıda kalmış. Şu an beklemede. Sizin için nasipse olacak, nasip değilse olmayacak. Birinin yolunu dört gözle bekliyorsunuz. O kişi gelecek. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Dostlarım siz bir hata yapmışsınız ve bu hatayı hep böyle gözünüzün önünden geçiriyorsunuz. Ama herkes hata yapabilir. Kimse dört dörtlük değil. O yüzden bu kadar çok hataya takılıp kalmayın. Benim de hatalarım var. Herkesin var. O yüzden ona takılırsanız geleceğinize ilerleyemezsiniz dostlarım. Burada bir adam var. E, günahlarından böyle bir arınmaya çalışıyor. Yani birini maddi mi yaptı, manevi mi, birini kandırdı mı? Ben büyük günah işledim diyor. Günahlarımdan arınmam lazım diyor. Çok böyle tövbe ediyor, tövbe ediyor, tövbe ediyor ama e, Allah bilir tabii ki, Allah herkesi affeder mi, affeder mi, bile affetmez mi bilemem ama o çok dua ediyor bu adam. Çok günah işledi. Kendi öyle düşünüyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, burada yürümekte zorlanan bir bayan görüyorum. Yani ayaklarıyla ilgili, bacaklarıyla ilgili bir sıkıntısı var. Yürümekte zorlanıyor. Burada ufak tefek sağlık sıkıntıları da var. E, babanın yanında olunması lazım. Yani çocuklara da ilgilenmiyor bu bayanlar. Yalnız kalmış. Burada arkadaşlar büyük bir çekirge var. Siz büyük bir yükselişe geçiyorsunuz, zıplıyorsunuz. Yani bir işten daha özel, daha güzel bir işe geçiş yapacaksınız. Büyük bir yükseliş var. Çekirge gibi zıplıyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya dostlarım. Fatma'nın F'siyle başlayan bir bayan size çok değer veriyor. Ve bu değerini de ispat edecek. Siz bilmiyorsunuz değer verdiğini, hatta inanmıyorsunuz o kişiye. Ama artık inanacaksınız. Çünkü ispatlayacak. İsmail'in iyisi, Sivas'ın S'si, Rize'nin R'si. Bu kişi size bir şeyler açıklayacak. Bilmiyorum ama sizin geçmişinizle alakalı bir şeyler açıklayacak. Dostlarım biri size çok güzel bir yön verecek. O yönü takip ederseniz, yolunuzdan şaşmazsanız çok güzel bir yere çıkacaksınız. Üç kişi var. Bu üç kişi sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor. Elinizden tutuyorlar. Yani manevi yönden yanınızda gerçek dostunuz üç tane var. Yani az olsun temiz olsun. Fazlasına bence de gerek yok.
Birini bilmiyorsunuz. Acaba bu iyi biri mi kötü biri mi? Kardeşlerinizden biri nişanlanacak ama o kişi hakkında biraz böyle bir sanki şüpheleriniz var. Bilmiyorum ama iyi düşünün, iyi taşının derim o kişi de. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara sesleniyorum. Evlilik kararı alıyorsunuz. Birkaç ay sonra evlilik kararı alacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada büyük bir yıl dönümü kutlayacaksınız. Çok güzel bir yıl dönümü kutluyorsunuz. Evli çiftlere sesleniyorum. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada bir kalp ağrısı yaşıyorsunuz. <clears throat> Biri sizi üzmüş, yıpratmış. Şu anda bir kalp ağrısı yaşıyor ve siz de ağrı yaşıyorsunuz. İki taraf da pişman yaptıklarından, ettiklerinden, birbirine söylediği laflardan, sözlerden. İkisi de birbirini arayacak. Bunlar birbirlerine çok aşıklar. Şu anda kalp ağrısı yaşıyorlar. Ve e, bu kişiler barışacak. Onu söyleyeyim size. Biri var böyle kendini cennetlik zannediyor. Allah bilir kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini. Ama bu kişi çok büyük bir de e, insanları üzüyor. O zaman bir anlamı kalmıyor yani yaptığı iyiliklerin. <clears throat> İnsanları üzmek hiç iyi bir şey değil. Burada uzun boylu zayıf bir adam var. Bu adam renkli gözlü bir adam. Ama çok yorulmuş ve psikolojik sorunları da var. Bu sizin çok yakınlarınızdan biri. Bu kişiye destek olacaksınız. Onu o sıkıntıdan kurtaracaksınız. Çanakkale'nin Ç'si, Ramazan'ın R'si, Ümit'in Ü'sü, Van'ın V'si, Trabzon'un T'si. Bu harfler arkadaşlar size yalan söyleyen harfler. Yani işte mi, sosyal çevrede mi, özel hayatınızda mı bu kişiler e, yalan söylüyor yani onu söyleyeyim size. Burada yapmacık biri var, sizin haneye girip çıkan biri. <clears throat> Bu kişi gülüyor gülüyor ama arkanızdan konuşuyor. Çok yapmacık mimikleri var zaten, dikkatli bakarsanız görürsünüz dostlarım. Kademe atlıyorsunuz, basamak atlıyorsunuz ama çok biraz daha zamanı var. Aralık ayının sonlarına doğru arkadaşlar büyük bir iş başaracaksınız ve buradan para alacaksınız siz. Ee, şöyle söyleyeyim, serbest meslekle uğraşanlara sesleniyorum. <clears throat> Müşterileriniz daha da bir artacak. Yani işleriniz açılacak. Şu anda değil ama yavaş yavaş adım adım işleriniz açılacak. Bir alım satım işine gireceksiniz yakın bir zamanda. Sizin hane içinden biri giriyor. üç gün ya da dört gün ya da en geç beş gün sonra sizi biri arayacak, size bir şeyler anlatacak. Bu geçmişinizle alakalı bir şeyler olabilir arkadaşlar. Sizi arıyor ve size bir şeyler anlatıyor. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.